Asya bu ne?
Bu bir eğlence robotu.
Çok güzelmiş. Aynı radar gibi değil mi?
Evet.
Ben bunu kameraya da benzettim.
Ama daha çok radara benziyor.
Ha, evet. Oynayabilir miyim peki?
Tamam.
Hadi başlat o zaman.
Başlattım. Oyunun kuralı tek ayak üstünde durmak. Oyun başladı, sakın kıpırdama. Sakın kıpırdama, oyunu kaybedersin.
Aa, Asya çok güzel bir oyunmuş. Bana oynattığın için teşekkür ederim. Canım kardeşim benim.
Bir şey değil. Görüşürüz.